Kıymetli evlatları, üç tane oğlu ve dört tane torunu bir aracın şehit oldular. Rabbim şehadetlerini kabul eylesin inşallah. Şimdi onlar niyeti hep beraber yapıyoruz.
Niyet eyledim.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ve qina azaben nar. Ve adkhilna'l cennete ma'al ebrar. Ya Aziz, ya Gaffar, ya Rabbel Alemin'imizin kıymetli evlatları şehit oldu. Onların namazlarını kıldık ya Rabbi, kabul eyle. Ya Rabbi, İsrail'i kahr perişan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi ve ya Rabbel Alemin, masum yavrulara en yüksek mertebesine ulaştır ya Rabbi. Ya Rabbi ve ya Rabbel Alemin. Bizleri haktan, hakikatten